Selamlar. Nasılsın, iyi misin? Keyfin yerinde mi? Umarım her şey yolundadır. Tatil bitti. Sizin tatiliniz tabii, benim değil. <laughs> Benim bir tatilim yoktu yani. Bugün tabii izinliyim. Ama sıkıntı yok. Böyle ara ara şey oldu. Bayram bir gün izin kullandım. Sonra çalıştım. Yine tatil yaptık falan. Bir şeyler oldu. Bir değişik bir şey oldu yani. Son 8 günde 3 gün izin yaptım. Diğer günler çalıştım. Kafa döndü. Şu an bugünden itibaren artık ben de bir rutine döneceğim ki iyi olacak. Bugün Raw var biliyorsunuz. Şimdi bugünkü Raw'da duyurulan bazı şeyler var. Bunları size söyleyeceğim. O yüzden bu video aslında biraz şey gibi işte hani Raw'da bugün neler olacak? Öyle bir şey. Neler oldu değil, neler olacak. Aa, yeni konsept buldum. Hadi bakalım, Yağız'a selam olsun. <laughs> Neler olacak? <coughs> Bugün arkadaşlar Raw'da neler olacak? <laughs> Söylemiyorum ki neler olacak. Heh. Dilim dönmedi bir türlü. Şimdi Cody zaten yine duyuruldu. Undisputed WWE Champion Cody Rhodes'un bir segmenti olacak arkadaşlar. <coughs> Yani gelecek, konuşacak. <laughs> Muhtemelen ya artık bir şey olur, bir şey yaparlar, bilmiyorum. Cody yine yeni dönemin ikinci Raw'unda, öyle söyleyeyim. Çünkü Raw After Mania vardı biliyorsunuz. Ondan sonraki Raw'da. Aa, bu arada bir dakika dur, her şeyden önce şunu hatırlatayım arkadaşlar. Yarın önce Raw tepki videosu gelecek. Böyle işte 1-2 gibi falan gelir. Akşamına da salı günü. Akşam biliyorsunuz ben neciyim? Aa, erkenciyim, çok güzel. Yani 8 gibi falan izleyebileceğiz bir aksilik olmazsa. 8 gibi hazır olun. Yani 7.30-8 gibi hazır olun. Twitch'te olacağız. Twitch'te Raw'u tamamen izleyeceğiz. Hepinizi bekliyorum. Şimdiden Twitch gelin. Bak burada var en başta. Enzo Paski 1. Şimdi bugün Raw var. Raw var. Cody var orada. Cody gelecek zaten. Cody ile ilgili ekstra bir şey söylenmedi. Cody Raw'da olacak dendi sadece. Geçelim. Sami Zayn'le Montreal's Own. Bu arada Raw Montreal'de. Nerede? Kanada'da. Montreal'in işte has evladı diyorlar. Kendisi işte Suriye kökenli olmasına rağmen geçen böyle ve berekatu falan diye konuşuyordu. <laughs> Herkesin bayramını kutlamıştı. Eid Mübarek işte Esselamu Aleyküm ve berekatu falan diye gelmişti böyle. Hatırlarsınız onu, ben Instagram'da paylaşmıştım. <coughs> Pardon. Sami Zayn'le Chad Gable'ın maçı olacak. Hem de Montreal'de kemer maçı bu arada. Bak abi işte WWE'de en çok özlediğim şeylerden bir tanesi haftalık şovlardaki önemli maçlar. Önemli maçtan kastım, evet çok güzel iki güreşçinin, çok dört güreşçinin işte triple threat falan da olur, fark etmez. Maçlarından bahsetmiyorum. Kemer maçı olur mesela. Ya da daha böyle hikayenin içindeki bir steel cage maçı olur. Böyle şeyleri uzun zamandır görmüyoruz. Ara ara görüyoruz ve gördüğümüz zaman da hoşumuza gidiyor. Ama bir tık daha sıklaştırılabilir. Tabii ki her zaman olmasın ama mesela Intercontinental kemer maçını görmeyi çok isterim ben şu an. O yüzden bu gece Raw'da Sami Zayn Intercontinental kemer maçına Chad Gable yapacak.
Zaten hikayeleri var. Günther'e karşı ya bir nevi bu şey işte Rocky ile işte Ivan Drago aslında Günther. İşte Rocky Sami Zayn. Rocky'yi motive eden kişi, motivasyonu sağlayan kişi de Apollo Creed. Onu da Chad Gable gibi yaptılar. Şimdi böyle bir hikaye var. Bu hikayenin şu an devamındayız aslında. Chad Gable işte sen teşekkürler destek oldun falan filan dedi. Şimdi işte ilk kemer şeyi senin dedi, hakkın senin dedi. Beraber maç yapacaklar şimdi. Buradan belki Chad Gable'ın önü açılabilir. Yani bunu görmeyi çok isterim aslında. Tabii ki ben tahminimi söyleyeyim. Kemerin el değiştireceğini düşünmüyorum. Hele Montreal'de Sami Zayn. Ben olsam bir pislik yaparım Chad Gable'a bu maçı kazandı. Bak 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 işte bak. Abi WWE'de yeni bir devir değiştiyse, yeni bir dönem olduysa ben böyle şeyleri görmeyi isterim şimdi yani. Ya çok güzel olmaz mı? Vallahi güzel olabilir ha. Montreal'de hayal kırıklığı ya, upset. Chad Gable heel turn. Pislik yaparak low blow'la mesela Sami Zayn'den kemeri alıyor. Hadi buyurun. <laughs> Bak bir şey şu an aklıma geldi. İzlemeyi isterdim. Neyse devam edelim. Hayal kurmayalım. Bu yaşanmayacak çünkü. <laughs> Yaşandı falan. Ve işte. Evet. Hepiniz aynı şeyi düşünüyorsunuz değil mi? Çoğunuz diyelim. Sheamus eski müziğiyle geri dönse ne olur? Ya da duyurmasalardı dönseydi nasıl olurdu? Bence daha tatlı olabilirdi. Anlık sürprizleri ben daha çok seviyorum. Duyuruldu Sheamus'un geri döneceği. Uzun süredir, aylardır sakat. En son ne zaman güreşti hatırlamıyorum bile bak. Yine işte şey dönemleriydi tam. Brawling Brutes'la bir şeyler yaşamıştı, yapıyorlardı. Sheamus eski müziğiyle geri dönse, şu kafasındaki şapkayı çıkarsa, heel olsa bir de mesela, onu da çok isterim. Heel Sheamus çünkü başkaydı be, yani görmeyi isterim. Ama bakalım ne şekilde yapacak ama şu olmasın mesela. Evet işte geri döndü Sheamus deyip böyle bir şey değil de. Abi ne yapsın mesela? Gitsin birine saldırsın ya da yardım etsin yani, anladın mı? Face ya da heel fark etmez ne şekilde olacaksa. Ama tek istediğim, asıl olsun dediğim şey Sheamus eski müziğiyle dönsün. Bunu çok isterim ya. Devam. Geçen hafta Rhea Ripley arka alanda Liv Morgan'ın saldırısına uğramıştı. Liv Morgan zaten ben işte revenge turumdayım diyordu. İşte intikam turundayım falan deyip herkes kaybediyordu. <laughs> Değişik bir şey. Normalde öyle intikam yemini eden biri takır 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 indirir yani. Liv Morgan'da bu yaşanmamıştı. Ama şimdi Rhea Ripley'e salça olmaya başladı. Kafasına sandalye attı. Ve buradan da yola çıkarak artık yeni bir feud'a merhaba diyebiliriz. Bence çok da güzel olur bu feud. Çünkü geçmişleri var. Bu ikili beraber tag team'liler yani. Düşünün. Oradan yola çıkarak işte Rhea Ripley farklı bir şeye girdi, yola girdi. Bambaşka bir yola girdi. Ondan sonra ufak bir şey durumu olmuştu. Sakatlık demeyeyim de böyle bir galiba burasına bir şey falan takılmıştı. Bir şeyler olmuştu. Sonra bir geri döndü. Pir geri döndü zaten. Edge onu Judgment Day'e aldı. Bangır bangır ileride. Ondan sonra şu anki Rhea Ripley halini aldı zaten. Gotik moduna girdi. İyice komple böyle.
Şimdi Rhea Ripley ile Liv Morgan'ın bu maçı mı? Bir bakayım. Vicious Attack diyor. Her response diyor. Rhea Ripley Liv Morgan'a karşı cevap verecek diyor. Muhtemelen promo falan kesecek. Birazcık karışır oralar. Liv Morgan falan gelir. Ben bu feud'u izlemeyi isterim. Size de soruyorum, ister misiniz? Çünkü geçmişleri var. Bir de Liv Morgan'ı da tekrardan bu buralarda görmek hoşuma gider. Ama Rhea Ripley'i yenecek kişi olduğunu asla düşünmüyorum. Hikayesi var mı? Var. Bence tadında. Jey Uso'yla Finn Balor'ın maçı var. Jey Uso zaten geçen hafta maçı kazanmıştı. Contender oldu. Gidiyor. Hani bir yerlere bakalım ne olacak ama ben mesela Finn Balor'ın da buralarda olmasını çok istiyordum. Olsun hatta böyle bir şekilde hani ana kemer potalarında görünse, bir şeyler olsa belki, çünkü hazır Damian Priest oralarda ve şu an Finn Balor tamamen Judgment Day'in parçası olarak bir Jey Uso ile bir bakalım, bir yüz yüze gelelim muhabbeti dönüyor. Zaten kemerde, ana kemerde iki hem kadınların kemeri hem de erkeklerin kemeri bu brandte direkt şeyde zaten Judgment Day'de. Bunlar da güzel detaylar. Devam ettik. En merakla beklediğiniz maç işte sizin. Bakalım Maxine ne olacak? <laughs> Yani Andrade ile Dominic güzel bir Latino maçı izleyeceğiz herhalde. Gerçi derken Dominic tam da şey sayılmaz ya. Amerika'da doğmuş büyümüş bir adam yani. Neyse. Güzel bir maç olacağını umuyorum. Çünkü zaten Andrade çok iyi bir güreşçi. Hikayenin devamını izleyeceğiz bakalım ama şu şeye kim saldırdı onu bir çözmemiz lazım. Dragon Lee'ye biri saldırdı ya. Show'dan önceki, sonra Andrade eklendi onun yerine. Onu bir bulalım. Ben birazcık onu LW'nun içinden biri. Carlito falan gibi geliyor bana ama bakalım göreceğiz. Yine en merakla beklediğiniz maç işte bu arkadaşlar. Bu da sonuncu zaten. <laughs> Raw'da duyurulan şeylerden. İşte Kayden Carter'la Katana Chance, Chelsea Green'e Piper Niven'a karşı. Öyle de tadımlık güzel bir maç. Benim burada duyurulanlarda en çok ilgimi çeken şey yani yalan söyleyemeyeceğim bu. Sheamus'un geri dönüşü. Ne şekilde dönecek bilmiyorum. Ya da ne yapacak ya da sadece gidip konuşacak gidecek mi bilmiyorum. Bu maç da güzel olacaktır. Zaten hani ikili ring içi olarak vaat ettiği şeylere bakarsanız çok güzel şeyler sunacaklarını düşünüyorum. Ama onun dışında zaten hikaye de devam ediyor. Ve bir şekilde Intercontinental'ın bir kemer maçı olması hoşuma gidiyor. Bakalım Cody neler diyecek. Bir de şu tabii ki benim ilgimi çekmiyor değil. Liv Morgan, Rhea Ripley feud'u resmen başlıyor. Yani aslında sandalyeyle başlamıştı da bugün de devam edeceğiz. Evet, bugün Raw var arkadaşlar. Unutmayın yarın önce tepki videosu. Bir aksilik olmazsa diyelim. Akşam da tabii 7'de çıkacağım. 7.30-8 gibi Twitch'te görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.